Şimdi tersini alıp yerine yazabilirsiniz ama biz hani şöyle bir işlem yapıyorduk ya hatırlarsanız. Mesela fx eşittir y. Tanım ve görüntü kümesini yerine değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini almış oluyorduk değil mi? F'in tersinde y eşittir x diyorduk. Burada aynı şeyi yapabilirim ben. A ile ln 10'un yerini değiştirirsem fonksiyonun neyini almış olurum? Tersini. Zaten bakın burada bileşkenin tersi alınmış ya. Bir daha tersini aldığınızda fonksiyonu kendisini elde etmiş olursunuz. Yani şöyle olacak. F bileşke G ln 10 eşittir A. Böyle bir şey elde ettik. Şimdi bileşke işlemini açıyorum. Ne demek F bileşke G? F fonksiyonun içinde G ln 10'u bulacağım. Bu neye eşit olacak? A'ya eşit olacak. Şimdi bana ne lazım o zaman? G ln 10 lazım. Hemen şurada x gördüğüm yere ne yazacağım? Ln 10 yazacağım. G ln 10 eşittir. X gördüğüm yere ln 10 yazıyorum. 2 üzeri ln 10. Tamam. Şimdi burada g ln 10 yerine 2 üzeri ln 10 yazıyorum. Yazıyorum. Şöyle alayım şuraya. F açtım parantez. 2 üzeri ln 10 kapattım. Neye eşit? A'ya eşit. Şimdi f fonksiyonunu görüyorsunuz. Nasıl verilmiş f fonksiyonu? Fx eşittir eksi log x. Şimdi x gördüğünüz yerde ne var? Buradaki fx'in x'in yerinde 2 üzeri ln 10 var. O zaman f'in eşitinde x gördüğüm yere ne yazacağım? 2 üzeri ln 10 yazacağım. Yazıyorum. Eksi log 2 üzeri ln 10 eşittir neye? A'ya. Tamam. Şimdi buradan A'yı bulacağız biz. Nasıl bulacağım? İsterseniz bu eksiği kuvvete geri atabilirsiniz, değil mi? Yani şöyle yazabilirim. Logaritma 2 üzeri eksi ln 10 diye yazabilirim bunu. Değil mi? Eşittir A. Peki bunu nasıl yazabilirim? Mesela bunu böyle bırakabilirsiniz de. Şimdi ben de seçeneklere bakmadım, onun için bilmiyorum. Daha sade halde nasıl getirebiliriz? Başka ne yapabilirim bunu? Burada.
Ln 10'a da.
Nasıl yaparım? Başa da alabilirdik aslında, bunu baştan da bu tarafa alabilirdik. Yani şöyle de yapabilirdik. Ln 10'u başa çarpan olarak aldık. Eksi ln 10 çarpı log 2 eşittir A. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı?
Eksi ln onu karşıya atıp a'yı üzerine getirseydik.
Ama zaten A'yı istiyor ya soruda.
Daha sade ne yapabilirsiniz? Yani taban değişikliği yapabilirsiniz çok çok. Burada taban E ya, tabanı değiştirirseniz, yani 10 tabanında yaparsanız log 10 bölü log E olur. Çarpı logaritma 2 eşittir A. Log 10 neye eşit?
1.
1. Yani şöyle olur o zaman. Eksi log 2 bölü log E eşittir A olur. Burada nasıl bir işlem yapabilirsiniz? Şurada. Şurayı şöyle yazabilir miyim?
Çarpma işlemi olabilir böyle.
Eksi zaten başında var. Bunu da logaritma E tabanında 2 eşittir A derim. Peki logaritma E tabanında 2 ne demek?
Ln
Ln 2 demek. Eksi ln 2 eşittir A. Dolayısıyla A'nın alabileceği en sade hal eksi ln 2 olur. Yani devamında biraz oynadık, uğraştık. Tamam.